So hot, I gotta pay. I can make that earthquake. So hot, I gotta pay. I can make that earthquake.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım o güzel keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte bir başka korku oyunu olan Huggy Wuggy Poppy Playtime oynayacağız. Böyle tip korku oyunlarının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atın, abone olun. Ben... Evet, geldik fabrikamıza. Selamünaleyküm kardeşim. Bu söylediğiniz üzere Huggy Wuggy mi abi? Galiba Huggy Wuggy. Bu ne hacım? Abicim bunun mobil versiyonu çok kötüymüş. Ben bunu bilgisayarda oynarım ya. E bunu buraya mı takacağız abi? Ne yapacağız?
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of Inheritance on our high-quality toys and excellent child care.
Niye bu kadar hızlı koşuyoruz biz?
We also pride ourselves on our security.
Koşuya bak. Bu ne abi?
For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarm and directly contact the authorities.
Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Bu ne lan? Neyse. Abi camlara ne olmuş?
And that's one of the more aspects of
Camlara bir şey olmuş bu sırada. Camları parçalamış.
no spoilers.
Abicim biz geri...
So, you've got my warning.
Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Ne oldu? Hmm. Bu ne abi? Aa, bir şey aldık. Burası ne abi? Aa! Lan! Abi açmadım. Televizyonu, televizyon kendi kendine açıldı. Gerçi bu televizyon değil, tüplü bir ek. Yok ya, televizyon bu. He, bu şey e, fragmanda gördüğüm şey mi acaba ya? Bu sırada oyun çıkalı bayağı oldu ve ben daha yeni oynuyorum. Ha, bu şu mu kanka? Tamam. Tamam. Abi çok güzel gözüküyor. Aa, vallahi aldık. Şimdi bu nereye kadar uzanıyor? Videoda çok uzandı göster. Oha! Hacım bu ne? Ne? Ha, bu ne? Ha tamam, buradan. Tamam, taransın. Abi bu sırada her taraf çok kötü olmuş ya, yırtık pırtık. Bu sıralar arkadaşlar Instagram'ımı da Instagram'ım da var. Onu da aşağı linklere bırakırım. Bırakırım. Takip edersiniz beni. Aa, ben şimdi bunu çekeceğim mi? Çekebiliyor mu? Aa, abi bu sırada harbi çok kötüymüş şey versiyonu ya. Mobil versiyonu. Ben bunu bilgisayarda bir kez daha oynarım. Şimdi. Abicim sen bize saldırmayacaksın değil mi? Bu böyle duruyor ama. Bu ne abi?
Aa, güzel bir müzik lan. Ha. Ah. Bir dakika. Ha yok, buraya koyulmuyor. Ha tamam, burası. Abicim bu adam sihirbaz ya. Onu ben bir alayım. Alayım onu. E şimdi burası parçalandı. Ben nereden çıkacağım? Ha buradan, okey. Bir dakika. Oha. Ha buru e, şeyde şey yaptım ya. Aga anladım. Anladım. Bu şeyde e, kılavuzda gördüm yer. Tamam açtık. Tamam okey. E çıkışı unuttum. Ha. Ha. Abi niye gittin sen ya? Aha burası açılıyor mu? Aynen öyle. Düt düt. A a a a a. Abi. Ya acı ben illa oradan gitmek zorunda mıyım? Ben gitmem bu sırada oradan oraya. Abi kapı kendi kendine açılıyor. Bismillah bismillah bismillah. Allah! Abicim arkamdan bu gerizekalı oyuncak çıkmayacak değil mi? Tamam okey. Abi çok tırstım. Ya ben böyle şeylerde tırsmam bu sırada. Niye bu kadar tırstım ben ya? Aa yukarıda bir şey var. Gidek yukarı acı. Düt düt vagi. Agi vagi de ne ne te te ne. Güzel bir tekerlemeydi. Aa, ne oldu? Şimdi. Byro. Brown. Black Brown. Aa ben bunu buraya mı koyacağım? Aynen öyle. Abicim daha fazlası lazım. Bu da kaçmadı gözümden. Tamam alalım onu. Bir de oradan oraya nasıl gideceğim ben? Kanka, kanka şunu bir bana versin. Tamam bir tane kaldı. Buldum buldum. Abi şu gözümdeki şeyi göremiyorum ya. Neyse şunu bir koyamacım ben. Baron daha Huggy gibi bir yaratık. Aa, etkinleştirdim. Aa bu ne lan? Aa bizim evin diğer tarafı bu. Aa biz şuradan mı geçeceğiz? Abi oraya o kadar uzanıyor ya. Bu ne anasını? Amma da büyük yapmışlar. Her eve lazım bundan yeminle ya. Mesela kumandayı mı unuttum bir yerde? Ve kanepedesin. Zınk. Al. Aha. Bir şey oluyor alırken. Ya acım nerede? He. Abicim onu yere atmasaydın iyiydi ya. Tamam alam ben bunu.
Abicim bir şöyle yoldan çekilir misin? Şunu şuraya, şunu şuraya galiba. Aynen öyle. Ha. Do not enter. Girmek yasak. Özellikle de insanlar için. Ve ben malım galiba. Oraya geçeceğim ben galiba. E gidem. Dın dı dı vagi. Yuppi. Aha. Nereye geldik? Burası ne abi? Vagi. Hagi vagi dilini. Abi aklımda kaldı şarkı ya. Ha, şimdi. Hacım ben onu nasıl yapacağım? Kür buldum nasıl yapacağımızı galiba. Bir dakika. Umarım bulmuşuzdur yani. Çünkü sabahtan bu yana deniyorum. Hacım ha, burasıydı değil mi lan? Abi yerini unuttum lan. Şimdi bunu galiba böyle çekeceğiz. O bağlanmış olmasına olması lazım. Böyle de açacağız. Tamam, basitti. Aslında basit değil. Çok uğraştım bu sırada nasıl yapacağımızı. Ama kavradıktan sonra basit geldi ve şu anda ben kontrol etmiyorum. Kendisi gidiyor. Zaten joystick burada. Abicim sen bizi nereye götürüyorsun? Abi bu sırada bantlar mı hareket? Abi! Ödüm koptu yalnız. Bunlar ne lan? Oyuncak bebek gibi parçalar şey yapıyor. Abi ödüm koptu ya. Tam şöyle bir gidelim. Oh yeah bebeğim. Burası neresi abicim şimdi? Bu ne? Playtime Co fabrikası. Burada bir ev tutma var. Buraya bir gidelim biz bir. Şöyle. Şöyle. Tamam. Bu ne abi? Eyvallah. Şimdi şunu şöyle gene biz bir enerji çekim yapacağız. Aynen öyle. Tamam eyvallah. Şimdi yo tam tam tersi. Abicim bir dakika aşağı düşmeyelim de biz. Şimdi şöyle şöyle hmm. Evet arkadaşlar geldim. Yine uzun uğraşlardan sonra Allah'ıma bin şükürler olsun yaptım.
Tamam. Şöyle bir ben bir aşağı inem. Düşmeyeyim sakın aşağıdan. Bu sırada arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz like atın, abone olun. Zaten bedava bir şey. yüz abone olmamıza burada kaldı altı abone. Abi şaka gibi ya. Diğer YouTuber'lar burada kaldı bir milyona bir şey bir şey diyor. Ben de bu videoya e, beğeni atın, like atın, yüz abone olun. Arkadaşlar şu an kendimi geri zekalı gibi hissediyorum. Lütfen bana da abone olun. Oha. Bu ne abi? Bir dakika şunları bir açalım. Abicim bu eller çok dayanıksız. İade alınmıyor mu? İade almak istiyorum. Abi ben şimdi bunları açıyorum da ne olacak bunlar? Ne? Bir şey öğrettik. Abi alayım ben onu. Alayım. Şimdi. Abicim ben buradan nasıl çıkacağım? Bu ne acı mesela? Aha. Tamam. Okey. Aha da açılıyor. Aha da gidiyorum. Burası kapalı mı? Evet. Burası kapalı mı? Evet. Hadi girelim. Şu ananın. Kanka. Kanka sen nereden çıktın kanka? Saygılar. O abi çok hızlı geliyor. Ben buradan mı gideceğim? Nereden gideceğim abi? Abi çok karanlık. Göremiyorum bir şey. Bir dakika hacım. Sen bizi bir afiyetle yer misin? Ha tamam, doğru gidiyormuşuz zaten lan. Onanın. Abi çok hızlı geliyor. Çok hızlı geliyor ve her taraf kapanık. Ekran kapanık. Hiçbir bok göremiyorum. Koş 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 koş. Abicim ben nereden gideceğim? Bu ne? Abi. Kanka koş. A, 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 alo abi ben nereden gideceğim, gözükmüyor hiçbir yer. Abicim başka gidilecek yol yok mu? Abi biz boku yedik. Bok geliyor. Allah belanı vermiyor. Gir şuradan aşağı. Abi ben nereden gideceğim? Bilmiyorum ya. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Açıl. Açıl geliyor, açıl. Ah, abi ben boku yedim var ya. Canavar beni tuttuğu yerde ağzıma edecek. Hoppala. A, a, a. Abi. Ne oluyor? Allah! Oh man, adam fena uçtu aşağı bu sırada. Abi karanlıkta hiçbir şey göremedim. Çok korktum lan. Ha burası fragmanda gösterilen yer. Run, koş, no, stop. Dur, geri dön. Abi burası şey gibi. Ee, The Baby in Yellow'da o kapıyı açtığımız sahneye benziyor burası. Geri dön falan diyor ve biz gene oraya gideceğiz değil mi? Gene kötü sonla bitecekse hiçbir şey bilmiyorum bu sırada. yüzde yüz böyle oyunlar kötü sonla bitiyor. Bu ne abi? Çok güzel bir müzik çalıyor bu sırada. Aha! Kanka senin gözlerin nerede? Müzik nereden çalıyor? Ben seni... Ne yapacağım abi ben bunu? Oha! Ne oldu?
You opened my case.
Evet. Söylediğim gibi arkadaşlar Chapter iki yüz abone olan da oynayacağım. Zaten şunu da kapatalım. Bir şey kalmadı. Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar.